Fatih Sultan Mehmet Han'ın bin dört yüz elli üç yılında fethettiği İstanbul, bin dokuz yüz on sekizde İtilaf Devletleri Donanması'nın Çanakkale Boğazı'ndan geçerek İstanbul'a ulaşmasıyla işgale uğrar. İngiliz ve Fransızlar tarafından işgale uğrayan kente çoğu İngiliz yaklaşık üç bin beş yüz asker çıkartılır. İşgale kimse direnmez. İşgalci kuvvetlerin Fransız komutanı İstanbul'a Fatih Sultan Mehmet'in girdiği kapıdan girerek gövde gösterisi yapar. İşgalcilere tek kurşun sıkılmaz. Osmanlı Devleti işgale karşı direnmeyince bir grup subay Anadolu'ya geçerek milleti örgütlemeye ve direnişe geçmeye karar verir. Devlet bu direnişi desteklemek yerine kendi varlığına başkaldırı olarak görür ve direnişin lideri Mustafa Kemal hakkında idam kararı çıkartılır. Dönemin Şeyhülislam'ı tarafından bir fetva yayınlanır. Yayınlanan fetvada direnişe katılanlar halifeye isyan etmekle suçlanır. Bu kimselerin din düşmanı olduğu ilan edilir. Şeyhülislam'a bağlı birçok şeyh İngiliz desteğiyle Anadolu'ya geçer, direnişe geçen Anadolu halkını caydırmaya çalışır. Durumu öğrenen bazı din adamları Ankara'ya koşar. Dönemin Ankara müftüsü ve daha sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Diyanet İşleri Başkanı olarak atanacak olan Rıfat Börekçi önderliğinde beraberindeki yüz elli üç din adamı, milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ve işgale direnişin dini bir görev olduğunu ilan eden Ankara Fetvası'nı yayınlar. Bu fetvaya imza atan din adamlarından biri eski Bursa müftüsü ve dönemin Çelebi Sultan Medresesi müderrisi Ömer Kamil Efendi, diğeri oğlu Bursa Medresesi müderrisi Mehmet Kemal Efendi'dir. Bursa müftülüğü yapan Ömer Kamil Efendi'nin babası İbrahim Efendi, Dağkuzören köyüne mensuptur. bin sekiz yüz kırktan sonra Ankara Ayaş'a taşınmış ve oğlu Ömer Kamil Efendi bin sekiz yüz kırk yedi yılında Ayaş'ta doğmuştur. Kendisine doğum yeri olan Ayaş ve ilmine olan saygıdan ötürü Yorgancızade denilerek Ayaşlı Yorgancızade Ömer Kamil Efendi olarak tanınmıştır. Kayıtlarda Ömer Kamil Efendi'nin babası bin sekiz yüz kırk yılında Dağkuzören nüfusunda gözükmektedir. Amcası Yorgancı Mustafa ile diğer akrabalarının mezarları Dağkuzören köyü mezarlığında bulunmaktadır. Ömer Kamil Efendi, Dağkuzören köyünden bugünkü soyadları Erdoğan, Altınsoy ve Okur olan ailelerle akrabadır.
Milli mücadelenin dönüm noktalarından biri olan Ankara Fetvası'nı imzalayan Ömer Kamil Efendi ve oğlu Mehmet Kemal Efendi'yi rahmetle ve minnetle anıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.